Şampiyonlar Ligi gibi. Ben abi dün gördük.
Konuşuyor konuşuyor.
Şu an yazıları okuyor. Az sonra konuşacak. Diyecek yani, açıklama yapacak. Balkon konuşması yapacak. Sıkıntı yok abi, gel yayın aç. Sıkıntı yok Avatar abi. Açacaksan yayın aç. Yok abi, ezmeyle ne alakası var? Senin oraya ben direnemem ben. Oğlum bir dur, ne oldu? Heyecanlandı. <laughs> Ne gördün de heyecanlandın? Kime sinirlendin? Kim ne yazdı da sinirlendin? Bas. Sinirlendi. Dur. Oğlum kaşlar falan çattı, sinirlendi birinize. Ne yazdılar da sinirlendin oğlum? Allah kaşlar falan çattı valla. Abo kime ne sinirlendin? Kime sinirlendin? Kim ne yazdı orada? Kime sinirlendin oğlum? Yok, renkli değil. Kahverengi. Al, yeter.
Kapat bir kapat ya.
Neyi?
Kafam ağrıdı ya.
Kapatacağım. Ya kafa.